Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne zamandır video atmıyordum. Ee, size yaşadığım yeri biraz göstermek, e, biraz da Antalya'dan bahsetmek istiyorum. Ben şu an Cumartesi pazarına gidiyorum. Ee, bilenler bilir, Antalya Kepez'de Habibler Pazarı var. Kapalı pazar. Oraya gidiyorum. Burası da benim evimin önündeki cadde arkadaşlar. Antalya bugün her zamanki gibi çok sıcak. Ee, sıcak bir iklime sahip bir yer. Gördüğünüz gibi kırmızı topraklarıyla meşhur. Böyle dümdüz pazara doğru ilerliyorum. Elimde bebek arabam var. Şimdi diyeceksiniz neden bebek arabası? E, çünkü pazar bana biraz uzak. E, ve burada ya gör, gözlemlediğim kadarıyla birçok kişi ya market arabasını kullanıyor ya da bebek arabasını kullanıyor. Böyle normal pazar çantam da var ama onunla getirmek biraz zor oluyor. Doğa doğrusu aldığım eşyaları hem havanın sıcaklığı hem de aldığımız erzakların ağırlığıyla getirmek zor olduğu için bu şekilde bebek arabasına çoğu kişi koyuyor. Ben de bu şekilde koymayı tercih ettim. Şimdi gidelim bakalım. Burası arkadaşlar Hüsnü Karakaş Mahallesi'nde oturuyorum ben. Burası da onun yeni yapılan e, muhtarlığı. Burada da İsmet İnönü okulu var. Böyle Antalya sessiz, yani Kepez açısından diyorum, böyle sakin. Daha doğrusu insanın az olduğu. Çünkü hava güneşli olduğu için insanlar çoğunlukla dışarıya çıkamıyor. Evlerde klimanın içine hapsolmuş durumdayız. Ben bile yedi yirmi dört klima açıyoruz evde mecburen. Antalya'ya gelmek isteyenler e, sıcağını, özellikle de havasının tozunu e, bilerek gelsin. Ne bileyim, memur olacak olanlar vardır. Burayı yazacak, tercih edecek olanlar vardır. Onlar için de bir bilgilendirme niyetine çekmek istedim. Çünkü yorumlarda bana çokça soruldu. Nerede yaşıyorsunuz diye. Hem e, büyüttüğüm çiçeklerim açısından e, bilgiler veriyorum. Çünkü e, ben Antalya'da yaşıyorum. Mesela bir Karadeniz'de yaşayanla e, burası tamamen bir değil arkadaşlar.
Ee, burada mesela çamaşırı balkona astığınız zaman benim en sevdiğim özelliği hemen kuruyor. E, fakat Karadeniz'e astığınız zaman nemleniyor, ıslak kalıyor. E, burada kuruyor fakat buranın da havası çok tozlu. Size şu şekilde göstereyim mesela. Ayakkabımda hemen tozlanıyor yani. Bir gün şu an eve gidince tekrar yıkayayım. Ertesi gün çıkınca yine tozlanmış vaziyette göreceğiz ayakkabımızı. Buraya dair genel bilgiler de vermek istiyorum sizlere. Bu şekilde ben pazara doğru yürürken. Burası e, Antalya'nın Kepez dediğim gibi Hüsnü Karakaş bölgesi. Burada yaklaşık bir buçuk e, sene önce e, kiralar da ucuzdu. Yani yedi yüz elliye ben kendi evime girmiştim. Ne yazık ki koronadan sonra yedi yüz elli T L'lik evler bin beş yüz liraya kadar çıkmış bulunmakta arkadaşlar. Ee, tabii ki her yerde zam geldi fakat buradan da eleştirmek istiyorum. Yani iki artı bir ev, hiçbir özelliği olmayan bir ev nasıl bin beş yüz liraya kiralanır? Bunun yorumunu da size bırakıyorum. Ee, burada evlerin şu şekilde size göstereyim, göstermedi demeyin. Şu şekilde evlerin üzerinde gün ısı bulunmakta. Gün ısı sayesinde banyo ve mutfaklarda sıcak su ihtiyacı öyle karşılanıyor. Ben e, Trabzon'da, Rize'de yaşadığım için gün ısı nedir bilmezdim. Fakat buraya geldim, çatıları görünce <laughs> ay dedim bu ne? Meğer gün ısıymış. Çok da faydalı, gerçekten çok faydalı. Ee, özellikle şofben e, kullanmıyoruz bunu. Elektrikten tasarruf. Artı e, bulaşık makineniz falan da yoksa sıcak suyla mutfakta kışın bile, yani soğukta bile çok çok işinizi görüyor o gün ısılar. Bu sokakta arkadaşlar dubaları görüyorsunuz. Burada e, sınav, ehliyet sınavı eğitim güzergahı burası. Elmalılı Hamdi Yazır Caddesi üzeri. Hemen sol tarafta da zaten Habibler Kapalı Pazarı var. Biraz muhabbet, sohbet edelim. Sormak istediğiniz sorular varsa diye bu videoyu çekiyorum. Çünkü e, çocuğumdan dolayı, çocuğumun özel durumundan dolayı pek video çekemiyorum. Daha doğrusu bırakmıyor. Onun için şimdiden eleştirilerinizi bu şekilde önlemek istedim arkadaşlar.
Ee, pazar fiyatlarına gelecek olursak sizlere de videosunu çekelim. Yaklaşık iki üç ay öncesinde, yani bu Antalya yangını çıkmadan önce burada pazarlar gayet uygundu. Özellikle de akşam pazara gidince bir iki liraya patates, bir liraya soğan bulabiliyorduk. Geçen hafta çok pahalıydı. Yani yangından sonra e, bayağı fiyatlar burada da artmış durumda. Bildiğiniz üzere Antalya'nın seralarından tüm e, Türkiye'ye sebze meyve gönderildiği için burada pahalıysa sizin oralarda kaç liradır İnan düşünmek bile istemiyorum. Çünkü annem de benim Trabzon'da yaşıyor. Ona sorduğumda on dört on beş liraya fasulye, taze fasulye var dedi. Şok oldum çünkü burada yedi lira sekiz liraya da vardı. Ee, daha eklemek istediğim şey yürüdükçe aklıma geliyor, böyle not etmedim. Gelişi güzel sizlere bilgilendirmelerde bulunuyorum. Eğer memuriyet için gelecekseniz tabii ki e, kurumunuza bağlı yerlerde ev tutacaksınız. Eğer arabanız varsa e, uzak yerlerden de evi tutarsanız sizin için daha uyguna gelir diye düşünüyorum. Karşıya geçtik. E, şu konuya da değinmek istiyorum arkadaşlar. Merak ediyorsunuzdur ya da biliyorsunuzdur. Buranın suları çok kötü. Yani çok çok kötü. Yani bardağa suyu koyun. Bekletin bir gün. Dibindeki kireci görün. Anlarsınız. Yani biz çay demleyemiyoruz. Çayı normal damacana suyla demliyoruz. Hal böyle olunca da damacana e, su satanlar kazanıyor. Musluk suyu kesinlikle içilmiyor. E, ba, e, duş alırken de saçınıza haliyle o kireçli suyu dökmek zorunda kalıyorsunuz. Yani e, ondan sonra bulaşık makinesine geleyim. E, sular kireçli olduğu için daha çok e, tuz yiyor makineniz e, kireç oranına göre. Aynı şekilde e, çamaşır makinenizi her yıkamadan sonra temizlemek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü o e, her yeri lastiklerin arası hep kireç oluyor. Yani ben bugün makine açtım. Her yer kireç yani. Kirecinden buranın bıkmış durumdayım gerçekten. Zaten e, Zaten lisede coğrafya dersi görmüşseniz Terra Rosa dediğimiz e, şu kırmızı topraklar, yani Akdeniz bölgesi zaten aşırı kireçli bir bölge. Oradan bilmeniz gerekiyor. Ya da biliyorsunuzdur. Ha, ben bıktım buranın kirecinden yani. Bir mesela kettle'ı su koyuyoruz. Kettle'a su koyuyoruz makarna haşlamaya, ne bileyim yemek yapmaya. Kettle'ın dibi hemen kireç oluyor. Yani o şekilde bil, kabullenip gelin yani, bilmedik demeyin. Ee, yine söylüyorum, bilmediğiniz, e, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa e, söyleyin bana. Ben yaklaşık e, dört buçuk senedir burada yaşıyorum. Yani Manavgat'ta yaşıyordum. E, iki senedir de Kepez'e geçtim. E, Manavgat mı Kepez mi derseniz kesinlikle e, Manavgat diyorum. Şu yönden. Manavgat'ta su fiyatları daha ucuz geliyor. Mesela orada bana on beş yirmi lira gelen su faturam burada yüz lira geliyor. Aynı şekilde elektrik de az geliyordu. Burada daha çok gelmeye başladı. Ee, Manavgat biraz pahalı. Market yönünden daha geçen hafta Manavgat'taydım. Ee, pazar yönünden biraz pahalı. Burası ona nazaran biraz daha ucuz. Ee, ev yönünden de burası Antalya'nın en kalabalık ilçesi olduğu için burada daha çok ev bulabilirsiniz. Mesela şu evler hep yeni yapıldı. Buralarda görüyorsunuz kırmızı toprakları bu şekilde. Burada ev bulmak daha kolay. Ee, daha çok ev var. Manavgat'ta öyle bir imkan ben görmedim. Olan evlerde mesela bir artı bir yirmi otuz senelik evleri neredeyse utanmasalar üç bin liraya kiraya verecekler. Yani o derece. Ne asansör ne bir şey. Engelliye uygun evleri de pek yok zaten. Mesela engelliye uygun asansör lazım. Asansörlü evleri pek yok. Ama burada çoğunlukla yani çoğunlukla daireler asansörlü şekilde. Yavaş yavaş pazara da geldik arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Karşıda e, kapalı Habibler pazarı var. Başka neyinden bahsedeyim sizlere? Şöyle emlakçılar her yerde kirayı şişiriyor, artırıyor. Artı depozito denen saçmalık çıktı.
Yani kontrat yapıyorsan depozitoya ne gerek var? Zaten kontratın senetin var. Senetle her türlü mahkemeye gidersin. Ayrıyeten depozitoya ne gerek var? Bugün hem kira fiyatları yüksek. En ucuzundan bin liralık bir ev bile tutsanız bunun masrafı emlakçıya bin lira, depozitoya bin lira, e kirada bin lira önden peşin üç milyar. Asgari ücretle geçinen kişi üç milyarı nereden bulacak, nereden taşınacak? Zaten bu insanların parası olsa kirada oturmaz, değil mi arkadaşlar? Yani ben bu şekilde düşünüyorum çünkü ben de kiradayım. Ben de o durumdayım. Özel bir çocuğa sahibim. Yani o şekilde geçinmeye çalışıyoruz. Yavaş yavaş geldim sayılır. Şu şekilde karşıda. Ee, burada arkadaşlar çoğunlukla e, Suriyeli, Arap, Kürt kökenli insanlar yaşıyor. Çoğunluğunu onlar oluşturuyor. Ee, pek bu Kepez'in aşağısı zaten Muratpaşa. Oralarda aynı zaten, yakınlar birbirine. Çoğu şeyin fiyatı yine pahalı arkadaşlar. Hatta yarım kilo olarak e, satılıyor. Fasulye e, on iki lira, yarım kilosu altı lira olarak satılıyor. Yine aynı şekilde dört liraya limon. Geçen hafta altı yedi liraydı. Bu hafta dört lira. Burası da yine Türkiye'nin şartlarına göre pahalanmış. Yine patlıcan, kabak üç, üç buçuk, dört liradan gidiyor. Soğan iki buçuk olmuş. Patates üç buçuk. Evet, pazarımı yaptım. Şimdi eve doğru sizlerle birlikte gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, pazarımı yaptım. Şu an eve gidiyorum. Gördüğünüz gibi her yer toz duman, güneş de gitti. Hafiften sonbaharın esintisi. İnşallah yağmur yağar. Çünkü aylarca yağmur yağmadı. En son Antalya yangınından sonra yağmur yağmıştı. Yağsa da yerdeki mikroplar temizlense. Arabamı doldurdum iyisiyle kötüsüyle bütçemize göre. Ee, ucuz şeyler de vardı. Ee, pahalı şeyler de vardı. Ee, iyi bir şey almak istiyorsanız, yani iyi bir şey almasanız bile on iki liradan aşağıya pek bir şey yok diyebilirim. yedi sekiz lira şeftali, nektari, e, on üç on lira fasulye. Fiyatlar hep pahalı haliyle. Evimize gidelim. Her yer toz olmuş. Ayaklarımı size göstereyim. <laughs> Bu şekilde dışarıya çıkarsanız beyaz giyemiyorsunuz. Akşamında turuncu oluyor ayakkabılarınız. Tabii ki Antalya'nın olumsuz şeylerini söyledim hep. Olumlu yanları da var. Gezilecek birçok yerleri var. Özellikle benim geldiğim yolun başında e, Düdenbaşı Şelalesi var. Antalya'ya geleceklere tavsiye ediyorum. Çok güzel mağaralar, böyle dağların arasında gibi çok güzel bir atmosferi var. Özellikle mağara yerlerini seviyorsanız, şelale tarzı yerleri seviyorsanız çok güzel. Ondan sonra hayvanat bahçesi karşı tarafta e, var. Yine Park Fantastik e, yeri var. Benim bildiğim o, buralara gittim çünkü daha önce ben. Hayvanat bahçesinde falan. Tabii oralar ormanlar, ormanlara girişler yasaklandı haliyle. Bilmiyorum açık mıdır şu an. Bu şekilde arkadaşlar. Uçak hemen üstümüzden uçuyor. Havaalanı Kepez'e oldukça yakın. Bugün mesela ben Habibler Pazarı'na geldim. Eğer Antalya'ya yeni taşınmış olanlar e, cumartesi günü Güneş Mahallesi'nde de aynı şu an pazar var. Ama burası bana biraz daha yakın olduğu için burayı tercih ettim. İsteyenler Güneş Mahallesi'ndeki pazara da gidebilir. O pazarda yine aynı bu şekilde kapalı büyük bir pazar. Fiyatlar zaten her yerde aynı. Değişen bir şey yok. Komisyoncular kazanıyor. altı yedi lira olmuş kıvırcık. Daha ne olsun?
Şöyle size etrafı da göstereyim. Gerçi her yer yol. Gösterecek pek de bir şey yok yani benim evimle pazar arası oldukça sakin. Bu şekilde çok yüksek katlı ev bulamazsınız Antalya'da. Çoğunlukla böyle beş katlı. En yükseği budur herhalde. iki, üç, dört kaç katlı sayamadım şu an. Bu şekilde. Mesela bazı şehirlerde çok yüksek siteler, yirmi, yirmi beş katlı, on üç katlı siteler bulursunuz ama ben burada hiç görmedim. O özelliğini de sevdim. De-, depreme karşı çünkü daha korunaklı, en azından üç katlı, beş katlı bu şekilde. Ondan sonra size neyden bahsedeyim bilemiyorum. Siz bana yazın. Şimdi diyeceksiniz hep eleştiriyorsun. Ama ben Antalya'da olmaktan mutluyum. Yani havası tam bana göre. Güneşli ama kışı tam benlik. Çok soğuk olmuyor kışları. Klimayla yine idare ediyoruz. Sadece bir iki ay falan açıyoruz. Onun haricinde iyi ya. Kar görmüyoruz pek. Burada kar yağmıyor haliyle. Yazlar sıcak ve kurak. Kışlar ılık ve yağışlı. Buradan coğrafya dersi de vermiş olayım. Onun için kara hasret kaldık. Hava da çok güzel. Sonbaharın esintisi vuruyor yüze. Pazarı size pek gösteremedim. E, çünkü insanların yüzünü çekmekten pek e, hoşlanmıyorum pazarda. Çünkü beni çekmelerini de istemezdim. Sonuçta sebze meyve seçiyoruz. Onun için size dışarıdan gösterebildiğim kadar gösterdim. Onları yine birleştirip atarım sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Kepez'in hali bu. Ben pek dışarıya çıkamıyorum. Gezilecek yerlere gezemiyorum. Antalya'nın aslında e, Google'da bakarsanız birçok gezecek yeri var. Ama arabanız olması şart. E, mesela akvaryum gibi yerlerde, hayvanat bahçesi gibi yerlerde yine ücret alınıyor. E, oralara gidebilmek için de mecburen arabanız olması gerekiyor. Bizim arabamız da olmadığı için gezemiyoruz. Artı çocuğumdan dolayı dışarıda çıkamıyorum.
Böyle çalılık, Antalya'nın bitki örtüsü maki. Gördüğünüz gibi böyle çalılardan oluşuyor. Onun için hemen ateşe tutuşması kolay oluyor. Onun için bir ateş atıyorsunuz. Zaten havanın da etkisiyle Antalya cayır cayır yanıyor. Yapanların yanına kalmaz umarım. Ormanımız kendini temizler. Ormanımız, ormanlarımız kendi kendini yeniler, iyileştirir. Burada otobüsleri bu şekilde arkadaşlar. Belediye otobüsleri mavi. Ee, en sevdiğim yanı da bebek arabasıyla otobüslere kapamadan direkt binebiliyorsunuz. Ee, en önemlisi engelli kardeşlerimiz için tekerlekli arabayla girmeniz için aparatlar var. Onu açıp o şekilde arabaya bindiriyorsunuz. Benim için de kolay oluyor yani bebek arabasını direkt koyabiliyorum ama bazı e, ilçelerde diyeyim. E, mesela Manavgat'ta otobüsler daha küçüktü ve engelli arabası girişi yoktu. Onun için zorluk çekiyorduk. Burada o özellik çok güzel düşünülmüş. Burada yine her evin önünde bir tane park var arkadaşlar. Pek görünmüyor ama şu şekilde evlerin önünde yol boyunca çocuklar için parklar var. Bazı şehirlerde çoğunlukla mahalle aralarında oluyor. Burada Manavgat'ı karşılaştırmış gibi oldum ama yani oranın da iyi yönleri var, kötü yönleri var. Orası e, küçük bir ilçe olduğu için haliyle mağazalar olsun, ekonomi pazarları olsun pahalı. Çünkü başka gidilecek, e, satacak mağaza olmadığı için pahalıya satıyorlar. Onlar da işi biliyor gerçi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde küçük küçük katlı daireler. Fiyatlar ucuzdu. Mesela iki sene önce yüz yüz elliye kadar, hatta iki yüz iki yüz elliye kadar dubleks ve daire bulunabiliyordu. Artık yani iki artı bir evler, yani iyi bir ev üç yüz üç yüz elli milyardan yani eski parayla bulunmuyor. Ev alınacak, yatırım yapılacak bir yer. Yani benim gözümde. Çünkü buralar gelişmemişti. Mesela şu evler yapılmamıştı. Buralar yine aynı şekilde ben geldiğim zaman yapılma aşamasındaydı. Buradan ev alan Yatırımlık aldı. Daha sonrasında buralar gelişecek. Mağazalar, marketler işte vesaireler açılacak. Tekrar bir çarşıya dönüşecek. Yani bu da zaman alacak ama en azından evi ucuza ev sahibi olmuş olacaktınız. Şu an ev fiyatlarını bilmiyorum. Ben son altı yedi ay önce bakmıştım. Araba demişken arkadaşlar, arabalar e, para geçerli değil. İstanbul'daki gibi kartlı sistem. Böyle olması bence de daha güzel. Çünkü şoför para saymak yerine yoluna bakmış oluyor. Biz de kartımızda parayı okutup gideceğimiz yere gitmiş oluyoruz. E, Manavgat da bu şekilde değildi. Para alıyordu elden. Mesela o sistemi de çok güzel oluyor. Ya aklıma geldikçe söylüyorum. Çok konuşmuş gibi de olmayayım. E, burada keseyim isterseniz. Siz yine bana sorun. Sorularınızı iletin. Şu an hem pazar yaptım hem evime gidiyorum. Yani aklıma geleni söylüyorum. Bir kusur yaptıysam affola. Çünkü içimden geleni söylüyorum. Yani gözlemlediğim, yani ben bireysel bir insanım. Gözlemlediğimi söylüyorum. Yanlış da olabilirim. Çünkü daha iki senelik Kepez'deyim. İki senede Manavgat'ta yaşadım. Bu kadar yani. Gördüğünüz gibi pazar yerleri belli bir yerde kuruluyor. Kapalı pazar. Açık pazarlar da var. Bu şekilde akşam oturabileceğiniz yol boyunca parklar mevcut buralarda. Yani büyük olunca yüz ölçümü, mesela küçük bir, mesela Rize ile kıyaslamayın. Rize yüz ölçümü olarak da küçük bir yer olduğu için, mesela Kepez daha büyük olduğu için daha çok yürümeniz gerekecek. Mesela küçük bir şehirle burası bir olamaz. Onun için böyle yolları boş görünüyor. Ben de ilk geldiğim zaman ondan yakınmıştım. Ya dedim, buralarda da hiç mağaza yok. Ne bileyim bir bakkal yok. Böyle yol gidiyorsun gidiyorsun, böyle düşsen hiçbir şey yok. Şöyle bir bakın. Bu muhtarlık binası da yeni yapıldı. Daha önce bir evin bodrum katı gibi bir yerdeydi. Yani dediğim gibi şu evler hep yeni yapıldı. Yeni yeni yapılmaya başlıyor. Yapılan evler de bu şekilde. Karşıdaki de yeni yapıldı. <laughs> Emlakçı gibi evlerden bahsediyorum sizlere ama şurada da arkadaşlar e, Kepez Devlet Hastanesi var. Mavi olan şu. Göstereyim size. Kepez'in büyük devlet hastanesi orada.
Burası da bu şekilde. Şimdi ben eve geçeceğim. Dediğim gibi sorularınızı bekliyor olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip kanalıma abone olun. Bu da böyle doğal bir video olsun. Yakında yeni videomu çekmek için zaman bulursam o videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.